Ömer, hoş geldin.
Hoş bulduk abla.
Ha dedim ne oluyor? <laughs> O kadar gerçek ki hepsi.
O kadına evlenme teklif ettim diyorsun. Gayet normal bir şeymiş gibi. Öyle mi?
Acaba öyle olacak mı derken bambaşka yere gidişler.
Biliyorum beni affetmedin. Ama senden başka gidecek yerim yok baba.
Ademoğlu ailesinin hepsi çok iyi insanlar aslında ama...
Gençsin, tertemiz, boylu poslu, aslan gibi delikanlısın. Selahattin de e, soyadı gibi çok paşa bir arkadaşım.
Siz iyi bir insansınız. Ömer'in size niye böyle sevdalanmış olduğunu şimdi daha iyi anladım.
Gamze için de üzülmesini istiyor, Ömer için de üzülmesini istiyor.
Ömer! Geri gel Ömer. Geri gel. Olumlu haberler hep olacak gibi görünüyor. Ee, bu bölümde de keza var bunlar.
Gamze lütfen sadece tek bir şey söyle bana. Kal de. Gitme de. Kalayım.
Aşk başka bir şey günün sonunda. Tam tersi çıkarsa çok üzül <laughs> yani üzülürüm.
Söz verdiğimiz gibi bir kez daha pazartesi akşamları milyonları Star'da buluşturan Ömer dizisinin setindeyiz. İlk olarak iki sahne arası biraz soluklanmak için dinlenmeye çekilen usta oyuncu Barış Falay'ın yanındayız. Öncelikle bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Dizi, film çekerken e, genelde hayatımız zaten e, sette geçiyor. Dolayısıyla şu anda da setteyiz, karavanda aradayız. E, birazdan tekrar setime geçeceğim. Hoş geldiniz.
Ömer profesyonel bir ekip ve muhteşem bir oyuncu kadrosuyla çekiliyor. Bu da dizinin izlenmesi kadar çekimlerinin de keyifli geçtiği anlamına geliyor. Siz ne dersiniz?
Aynen dediğiniz gibi e, oyuncu oyuncu bir ekip var böyle. Beni de heyecanlandıran bir ekip. E, herkes işinde gücünde. Ben tırnak içinde öyle sette çok eğleniyoruz kavramına çok inananlardan değilim. İşimizi bitirelim sonra eğleniriz'e inananlardanım. E, burada da bu yapıyı görüyorum fazlaca. Herkes olabildiğince doğru ve düzgün bir şekilde işini yapmak e, ve e, tabii ki günün sonunda da bir beğeni oluşturmak arzusunda. Ben bu ekiple birlikte olduğum için çok mutluyum, çok keyifliyim.
Selahattin Paşalı'yla olan baba oğul sahneleriniz çok başarılı. Oyuncu gözüyle bu oyumu siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Mutluluk dediğin şey bir ömrü doğru insanla geçirebilme dirayetidir. Başka bir şey değil. Çok da fazla büyütme gözünde.
Ne kadar önemli iki şey söyledim baba. Bir ömür ve doğru insan. Doğru insan sevdiğinden başkası olamaz bence. Ancak sever ve sevilirsen, bu duyguları paylaşırsan mutlu olursun. Allah niye kendi cinsimizden eş yarattı baba? Neden aramızda merhamet ve sevgi var etti? Siz annemle evliyken belki örf adetten, gelenek görenekten artık her neyse bilmiyorum. Aklına hiç gelmedi ona seni seviyorum demek. Ya da farkında değildin belki de. Ama keşke söyleyebilseydin. Keşke seni çok seviyorum Ayşem diyebilseydin anneme. Belki o zaman içindeki o boşluğu doldururdun. Ve belki o zaman böyle suçlu ve pişman bakmazdı gözlerin.
Şahane. Selahattin de e, soyadı gibi çok paşa bir arkadaşım. E, hem edimiyle hem e, haliyle, tavrıyla, her şeyiyle. E, ben çok keyif alıyorum onunla çalışırken.
Oğlunu çok seven ve onun mutlu olmasını isteyen bir babanın aynı zamanda onunla çatışması bu hikayeye bambaşka bir dinamizm katıyor.
İşin zor taraflarından biri de buydu aslında. Çok olaylar üzerinden yürümemesine rağmen enteresan bir seyir zevki yaratmasıydı. E, bu e, eğleyeni, işin içinde eğleyeni e, daha da zorlayan bir durum.
Gözümün içine bak. Sen burada karşımda durmuş, o kadına evlenme teklif ettim diyorsun. Gayet normal bir şeymiş gibi. Öyle mi?
Baba sonra konuşalım mı?
Neyi sonra konuşacağız? Neyi sonra konuşacağız? Çocuk mu var senin karşında? Babanım ben senin, baban, baban. Neyi sonra konuşacağız? Şimdi konuşacağız. Şimdi.
Acaba öyle olacak mı derken bambaşka yere gidişler. Tam bambaşka yere giderken e, seyircinin beklentisi doğrultusunda e, olumlu haberler hep olacak gibi görünüyor. E, bu bölümde de keza var bunlar. Bir tarafta çok güzel bir ilişki, bir tarafta e, oğlunun iyiliği için, oğlunun selameti için e, ezberlerinden yürüyen adamın çelişkisi benim için de oynamaya değer, keyifli bir hal oluşturuyor diyebilirim.
Aynı gün dizide Nisa'ya hayat veren Merve Dizdar'la da röportaj yaptık. Başarılı oyuncu bundan dört hafta önce Nisa ile yolculuğumuz başladı mesajıyla sosyal medya hesabından duygusal bir paylaşım yapmıştı. Biz de sohbetimize Nisa ile birbirinize alıştınız mı diye sorarak başlıyoruz.
Anlatacağımız her şey bir yolculuk. O yüzden öyle yazdım tabii ki. E, alıştım biliyor musunuz? O yüzden şu an bence iyi anlaşıyoruz. İyi hissediyoruz birbirimizi.
Beş çocuklu bir anneyi oynuyorsunuz. Bu kadar çocukla çekimler nasıl geçiyor merak ediyoruz.
Oğlum in dayının tepesinden hadi bakalım. Emine çocukları odasına götürsen.
Ya ne güzel oturuyorduk ama anne.
Yok oğlum hadi derslerine çalış ne güzel.
Ya anne ya. Hadi geçin hadi.
Ya deme evladım. Ya deme evladım. Al kızım hadi.
Gelin.
Oflamayın hadi.
Çocuk oyuncularımızın hepsini çok seviyorum. Ee, çok iyiler. Yani ilk gün bir, bir sahnemiz üç saat sürdü. Birbirimize alışma süresi diye düşünüyorum. Şu an hiç zorluk hissetmiyorum ben. Daha zor bile değil, zorluk hissetmiyorum. Böyle akıp gidiyor bence sahneler ve e, garip bir his. Böyle evde kalabalık çocuklu sahneler hoşuma gitmeye başladı. Normalde çok korkuyordum. Nasıl olacak diye de böyle bir gerçek geliyor bana. Çok gerçekmiş gibi geliyor.
Dizi geçtiğimiz hafta zirveyi gördü. Size göre bu başarının sırrı ne?
Şimdi aslında ben çok uzun zamandır böyle bir iş görmedim ekranlarda. Yani ya aksiyonu bol olur, ya entrikası bol olur, ya hikayesinde çok iniş çıkışlar vardır. Ee, Ömer gerçekten daha sakin ilerleyen ama bir sürü olayın daha çok duygunun olduğu bir dizi bence. Oyunculukları izliyorsunuz, sahneyi izliyorsunuz, durumu izliyorsunuz ve bu bana iyi geliyor. Yani ekstra bir şey olmuyor ve on bir dakikalık bir sahneyi izleyebiliyorum. O yüzden bu bana çok iyi geldi öncelikle seyirci olarak. Merve olarak da e, bence seyircinin de bu kadar etkilenmesinin sebebi çok ger- gerçek ve eşimizin, dostumuzun, ailemizin den duyduğumuz hikayeler. Bunlar gerçek hikayeler yani. Bil- çok biliyoruz. Ben geçen gün bir sahne çektik. <laughs> Arabanın içindeyiz.
Gel Nisa abla.
Kay oğlum, kay Erdemciğim.
Oğlum çek.
Hadi oğlum gidiyoruz.
Niye bakıyor bu? Niye bekliyorlar?
Bir şeye bakmıyor, geliyor işte, tamam.
Aa bu Gamze değil mi? Tahir. Vallahi de o bak.
Ha, o galiba ya.
Hiç de değişmemiş.
Şükran, Tahir, ben, e, işte Zerrin abla, babaannemiz. Arabanın içinde böyle sıkışık oturuyoruz ve bir konuşmalar geçiyor. Bu gerçek biliyor musunuz? Bir yabancılaştım. Aa dedim ne oluyor? <laughs> Şu an dedim yani o kadar gerçek ki hepsi. Kişiler de oyuncular da çok iyi olduğu için herhalde çok yabancılaştım. Bir anda çok gerçek geldi her şey. Bence bu seyirciye geçiyor. O yüzden e, çok etkileniyor herkes.
Dizi geçen hafta izleyiciyi merakta bırakan bir yerde kaldı. Ömer, Gamze'nin tek bir sözüyle hayatının kararını verecek. Peki acaba ablası Nisa kararı her ne olursa olsun kardeşinin yanında olacak mı?
Bana söyleyecek son bir sözün var mı? Gamze lütfen sadece tek bir şey söyle bana.
Kal de. Gitme de. Kalayım.
Hani bana sorsanız olmasını isterim ama hani hikaye nereye gider bilmiyorum. Çünkü e, şöyle bir şey hissediyorum. Nisa çok iyi niyetli bir kadın. Ailedeki herkes iyi niyetli. Ademoğlu ailesinin hepsi çok iyi insanlar aslında ama yetişme tarzları farklı ve e, Nisa'nın hikayesini biliyoruz. Şimdi çok o da aşk evliliği yaptığı için üzülmesini istiyor. Gamze için de üzülmesini istiyor, Ömer için de üzülmesini istiyor. Yani aslında iyiliğini düşünerek yaptığı bir hareket ama aşk başka bir şey günün sonunda.
Bence insan evlenecekse sevdiğiyle evlenmeli. Dediğin gibi pişman da olabilir. Ama mutlu da olabilir. Ben hepsine razıyım abla.
Olmuyor Ömer. Öyle olmuyor. Yalvarırım yapma ne olur. Bak sen benim canımsın. Babaannem, babam sana güzel bir kısmet bulsunlar. Onunla evlen. Mutlu ol, ben mutlu olmanı istiyorum ne olur. Yalvarıyorum sana.
Sen benim mutlu olmamı istiyorsan bunu isteme benden. Ben o şekilde mutlu olamam.
Ömer yapma ne olur. Ne olur yapma.
Abla ağlama lütfen. Biliyorsun dayanamıyorum sen ağlayınca.
Yapma Ömer ne olur. Yalvarıyorum yapma. Öyle olmuyor.
Ben gerçekten özelde söylüyorum bunu. Hiç bilmiyorum. Ee, bence destek olacak. Çünkü Nisa buradan geçti. Üzülse de destek olacak, üzülmese de destek olacak. Tam tersi çıkarsa çok üz- <laughs> yani üzülürüm ama tam tersi çıkarsa da muhtemelen o da mantıklı bir yere dayanacaktır ama destek olacağını hissediyorum. İnşallah öyle olur.
Merak edilen konulardan biri de Nisa ile babasının arasındaki buzların ne zaman çözüleceği.
Bilmiyorum, biliyor musunuz? Ben de merak ediyorum. Çünkü beş çocuğu var, ona rağmen böyleler. <laughs> Bilmiyorum yani arada çok mesafe var ama ama hayat böyle bir şey. Hayat normalde de böyle bir şey. Yani bir gün gelir ve e, buzlar çözülür.
Merve Dizdar, pazartesi akşamları Nisa olarak karşısına çıktığı izleyiciyle bağının her bölüm daha da güçlendiğini söylüyor.
Ben her bölümden sonra yani hep iyi yorumlar okuyorum. E, seyircilere iyi geldiğini düşünüyorum. O yüzden e, aynı şeyi düşünüyoruz. Yani seyircilere söyleyebileceğim şey, ben de onlar gibi hissediyorum bu işi izlerken. Çok aynı yerde gidiyoruz. O yüzden e, hislerimiz ortak.
Merve Dizdar'a bu samimi sohbet için teşekkür ediyoruz. Ömer yeni bölümüyle yarın akşam saat yirmide.
Çok iyi seyirler diliyorum herkese.
Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavliyle kızınız Süreyya Kutlu'yu, oğlum Ömer Ademoğlu için
Bana hayır diyen sensin Gamze. Bana mutluluklar dileyen de sensin. Ne oldu şimdi? Ne değişti? Pişman mı oldun?
Çok pişmanım desem, bana dön desem, döner miydin? Cevap ver Ömer. Hadi korkma, cevap ver. Döner mi? Döner miydin?